Kızım, turşu çok getirmişim. Severseniz bırakın.
Turşu mu?
He, turşu. Domates güzel.
Olabilir.
Ha, bir kaba koy.
Tamam, kabını vereyim.
Ha, bir kaba koy kızım. Güzel domates. çok Güzel.
Eline sağlık. Teşekkür ederiz.
İyi, tamam.
<laughs> Songül'üm hoş geldin canım. Aleykümselam. Büşra'cığım hoş geldin. Dalış salonu. Dalış inçleri. Songül'üm ne demek istedin? İnci Bal hoş geldin. Aa İncim hoş geldin. Aleykümselam. Aşağıdan yukarı bakıyorum ya. <laughs> Nasılsınız? Ya komşu turşu getirmiş. Herkes iyi mi? Sevgililer gününüz kutlu olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanıza sevindim canlarım. Aşko dedim. Songülüm. Dalış salonu yazıyor. Senin mesajında dalış inçleri yazıyor. Ama şey YouTube böyle çeviriyor. Bir dakika, onu şuradan ayarlıyorduk. Bakayım yapabilecek miyim? Evet, kapattım çeviriyi. Bir video yaptım, 50 abone kazandım. Öyle mi İnci Bal? Çok sevindim.
İncim prensesim doğum günü kutlu olsun bir tanem. Gerçi gece 12'de tam 12.00'da kutladım ama yine kutluyorum. Yine kutlayacağız. <laughs> İnci Bal tebrik ederim canım. 50 abone de az değil. Şu gölge bir yere geçeyim de. Yok güneşli. Güneşli arkadaş, bugün hava çok sıcak. Yandık yandık. Aa, Ahmet hoş geldin. <laughs> İncim az önce Ahmet'le kulağını çınlatıyorduk. Belki demişti İnci'nin doğum günü kutlamasına gelemeyebilirim, işlerim bugün yoğun demişti. Da ben şimdi öyle kısa bir yayın açtım, sessiz yayın. İnci'min doğum gününü öğleden sonra kutlayacağız, akşama doğru. 21 Ekim. İnşallah unutmayız İnci Bal. Hatırlat yine, olur mu? Tamam Songül'üm, tamam canım. Tamam bir tanem, kolay gelsin. Zaten ben de sessize alacağım. Benim de bugün çok işim var. Tamam İncim. Teşekkürler Ahmet. Aynen öyle. Herkese güzel hafta sonları olsun inşallah. Hepinizin günü güzel geçsin.
İnci Bal. Aa, İnci canlı yayın açtı. İnci harika canlı yayında diyor. İnanmıyorum, İnci yayın açtı. Dur kapatalım da onun yayınına gidelim. Kapatıyorum. İlk defa İnci yayın açtı. <laughs> Kapatıyorum ben, sonra yine açarım. Aynen. Tamam, hadi görüşürüz. İnci Bal, sen de gel İnci'ye, tamam mı? Kapattım.